Merhabalar, e, dolabımızdaki askılık kırıldı. Dolayısıyla e, bu plastiklerden kurtulmak için bu plastik e, askılık tutucuyu e, çıkaracağız. Yerine metal askılık e, tutucu e, koyacağız e, veya sabitleyici koyacağız. Bunlar e, fazla yük taşımıyor. Şu mevcut olan yerden kırılıyor veya ne yaparsanız yapın bir şekilde şuradan da kırılabiliyor. E, bu bütün elbiseler aşağı düştü. O yüzden size önerim bu plastikleri çıkarıp yerine e, metal e, olanlardan, yani şu elimde gördüğümüz destekleyicilerden kullanmanız daha avantajlı olacak sizin için. Şimdi bunun montajına geçelim hep birlikte. Öncelikle mevcut e, plastik olan kısmı söküyoruz. Söküyoruz. Bu şekilde söktük. Bu şekilde söktük. Çıkarttıktan sonra yerine metal olan e, destekleyiciyi takacağız. E, burada mevcut yuvalarını görüyorsunuz. Herhangi birine montajını yapabiliriz. E, bu açmak zor oluyorsa bu destekleyiciyi e, dolabın ahşap yerine koyup buradan e, deliklerden e, bir sivri uçlu bir cisimle burayı delip vidaları rahat rahat geçirebilirsiniz. Mevcut kullanacağımız vidalar şu şekilde ağaç vidalar olacak. Gerekirse diğer e, vidalardan da kullanabiliriz. E, elinizde yoksa e, bu sivri uçlu e, olabilir veya diğer e, model vidalar olabilir. E, dikkat edin, şuradaki kısmı e, geçmesin vidalayacağımız e, yerde e, yaptığımız vidalama. E, çünkü karşı tarafa çıkıp e, ahşaba zarar verebilir. Şimdi e, bu şekilde e, ahşap kısma vidalayacağız. Şöyle görüyorsunuz. E, bakalım şöyle bir. Yani iki tarafa da vidalayabiliriz. Şu ön tarafa vidalayabiliriz. E, daha önceden açmışlar, e, denemişler burayı. Mevcut yeri hemen şöyle yapalım. Evet, bu şekilde vidalama işlemlerimizi yapıyoruz. Daha sonradan şöyle düzeltip diğer kısma vidalama işlemi gerçekleştireceğiz. Şuradaki kısma.
Bakın şurada bir kısım var. Oraya vidalayacağız. Diğerini de yapıp diğer e, kısmı da, karşısındaki kısmı da aynı şekilde montajlayacağız. Diğer kısmı da e, vidalıyoruz. Yuvasına oturttuktan sonra sıkıca bu da vidalandı. Biraz daha sıkıp iç tarafa yerleştiriyoruz. Tamam. Vidalama işlemimiz tamam. Gördüğünüz üzere karşı tarafı da vidalamış olduk. Ee, bu şekilde kullanacağız. Ee, üzerine de e, bu metal e, kısmı yerleştireceğiz. Bu bizim alüminyumdan yapılmış e, askılıkların e, asıldığı metal kısım. Bu boru da olabiliyor, böyle yassı da olabiliyor. Bunun montajını yapacağız şimdi üzerine. Şu şekilde gel yapıyoruz. Şu şekilde takıyoruz. Bakın geçti. Bunu ister dik yapabilirsiniz şu şekilde. Ee, kenarlarını destekleyerek, şuraları destekleyerek. Ben böyle bu şekilde kullanacağım. Hiçbir sorun yok. Gayet de sağlam oldu. Ee, bayağı bir yük alır bu e, destekleyicilerle bu askılık. Size tavsiyem, dikkat edin. O plastik kullanılan aksamlarda kırılmalar oluyor. Bazılarında tabii, yani hepsi dayanıklı olanlar da var. Ee, ama ben bunu tercih ettim kırıldığı için. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.